Herif ne laf edecek ha? Ha, bak yine <laughs> bak. Oğlum karmamız ne lan? Merhaba arkadaşlar. Bugün çoklu oyuncuda hızlı ateş oynayacağız.
Hold up.
İngilizcesiyle namı diğer Rapid Fire. Burada işler çok hızlı gelişecek. Siz de göreceksiniz. Peki neler yapacağız, neler yapmayacağız? Oyunu oynarken hangi dinamiklere dikkat etmemiz lazım? Gelin oyunu birlikte oynayalım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şimdi bu haritada en sevdiğim noktalardan bir tanesi. Sizi çok zor görürler. Eğer iyi bir AWP kullanıcısı iseniz, uzaktan iyi alabiliyorsanız bakın bu noktaya geleceksiniz. İşte işler burada çok daha kolay gördüğünüz gibi. Bu bir. Kaçma gel. Hadi bebeğim gel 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 gel. Vurduk ama alamadık. O duvarı evet işte burada. Bir de orada geliyor. Kaçamadı. Gördüğünüz gibi burada bir ufak problem yaşanabiliyor. İnsanlar uzaktayken diğer oyuncular hayalet gibi gözüküyorlar ama hiç aldanmayın. O gördüğünüz kırmızı harenin ortasına atın. Evet, bu da yeni bir şey. Sinek gibi ufak ufak robotçuklar yayıyor ve oyuncular yanlarına geldiği zaman o robotlar o oyuncuları yiyor, bitiriyor. Evet. Bak Shark RC gidiyor oraya. O şok arabası. Gelsin bakalım. Nerede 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 arkada? Evet işte gördüğünüz gibi her şey çok hızlı, gördünüz mü? Bizim araç da orada kaldı öldükten sonra. Bak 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 karşıda bak hop. Yaramaz seni. 2. Haydi. 3. Güzel. 4 de geliyor ama işte maalesef her zaman her yere yetişemiyorsunuz. Bunu böyle atıyorum. Çünkü elbet birisi görmeden geçecek. Çatışmanın en fazla olduğu bölgelerden bir tanesi o. Uzun koridorun sonu. Evet, karşı tarafınkini alalım da tek başımıza biz kalalım. Drone geliyor geliyor. Buradan hangi dersi çıkartıyoruz? Bu robota güvenmeyin arkadaşlar. Bir tane daha gelecek. Onu da göreceğiz. Bu robotu karşınızda gördüğünüz zaman ne yapmanız gerekiyor? Gördüğünüz gibi yukarıdan füzeyi atın. Tepesine bir atışta ölüyor. İkincisi ne? Onu da geri geldiği zaman size söyleyeceğim. Gördünüz mü ne kadar hızlı hazır oldu o robot? Bu arada sinek gibi avlıyoruz ha. <laughs> Evet bak bizim bir tanesine vuruyorlar. Şimdi hepsini alalım. Hop 1, 2, 3. Yakın çekim görelim hadi. Ne kadar saklanmış gördünüz mü? Hiç korkmayın. Kırmızı nokta adamın üstüne geldiği anda sıkın tetiğe basın. Arktik 50'yi burada çok seviyorum çünkü arka arkaya kaçırsanız da seri atış yapabiliyorsunuz. Korkun düşmanlar. Robocop geliyor. Burada bak basılı tutmuyorum. İki sebebi var. Bir, karşı tarafı daha iyi bulabilmek, daha iyi vurabilmek. İki, namlunun ısındığı zaman işlevsiz hale gelmesini engellemek. Ve bu da ayrı bir şey. Bakın helikopterleri, uçan her türlü drone'dur, AUV'dir, uçaktır. Bu robotla anında alabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde bazuka taşımanız lazım yanınızda. O da iki atışta alıyor bazen. Çok güzel bir galibiyet aldık. Hadi gelin bir kere daha oynayalım. Ekran görüntüsünü de alalım. Arkadaşlarımıza gösteririz. Evet, en değerli oyuncu seçildik. Gelelim ikinci oyuna.
We can win this.
Kazanabiliriz. Haydi gidelim. Oo, etkileyici ha. <laughs> Bakın aynı yere gidiyorum. Oradan kayarak geçin. İyi bir sniper uzaktan sizi avlar sırttan. Bak sniper. Tepede. Güzel. Nereye kaçacaksın ki? Hop. Geliyor bak. Haritada görüyoruz. Gördünüz mü yukarıda? Kırmızı nokta şeklinde ateş ettiği için geldi. Bu hatayı yapmayın. Her zaman her deliği kontrol edin. Bak vuruldum, yerimi değiştirdim. Gel, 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 gel. İşte bu. Kırmızıyı gördük, ateş ettik. Bak nereden aldık gördünüz mü? Güzel. Bak gölge ama ortasına doğru ateş ediyorum. Kaçması mümkün değil. Ah. Bu aleve dikkat edin. Bak, bak şimdi. Allah'ın cezası oraya ne anlamı var bunu buraya yapıyorsun? Anladın mı bak? Karşı tarafın oyuncusu zannettim. Herifi ateş ediyorum duvara. Oyunda yaptığınız etkilere çok dikkat edin. O duvardaki bir grafiti al işte tepemize indirdi füzeyi. Aferin sana. Bak. Gördünüz mü? Oyuncu gibi gözüküyor sağ taraf. Füzeden iyi yırttık ha. İkinci füzeyi yiyorduk tepemize. Bak yine aynı şey. Yine düşman sandım. Ya bu heyecan sırasında onu ayırt etmem mümkün değil. Bak karşıdan herif kırmızı gözüktü mü yiyor kafasına mermiyi. E işte bak. Bu alev silahına dikkat edin. Bu ne kardeşim arka arkaya ya. Bak yine alev sıkıyor. Allah seni de.
Heyecanlı maça. Bak işte bak pusucular. Gördünüz mü? Her deliğe dikkat etmek lazım. Pusucu çok. Pusmayın arkadaşlar. Çıkın. Ha, ondan sonra böyle avlanırsınız çünkü. Kaçarınız yok yani. Tabii pusmamak elinizde makineli tüfek varsa geçerli. Çıkın makineli tüfek ya. Sıkın her tarafa. Ben şimdi bunu elime almışım. Pusmanın bir anlamı var mı? Bak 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 bak. Hoppa. Yeter mi? Bir de uçağa sıkalım ha. Gördünüz mü ne kadar kolay? Al işte. Yedik roketi tepemize. Oo, gel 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 hop. İğne deliğinden aldık ha. Evet. Hasta la vista baby. Devam. Güzel. Kırmızı noktayı adamın üstüne oturttuğunuz anda basın. Korkmayın. Ya buradan roket nasıl etkili be? Headshot. Değil. <laughs> Baba bak sağdan geliyor. Hadi. Allah! Hepsi sıkıştık be. Herif atladı aldı be. Ha Allah. Bu oyunu kaybettik ama bak bir kişi çıkmış gitmiş. Önemli olan kaybetmek değil. Oyundan ne kadar keyif... Aha dans ediyor. Tık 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 tık. Oh oyna bebeğim. <laughs> Haydi bakalım kazanacağız. Güzel. Şimdi bu uzundan mutlaka birisi gelecek. Bak bekle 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 korkma. Evet gel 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 gel. Hop güm. <laughs> İlk öldürüşü biz. Bak arkadan geldi ya herif. Güzel. Parker 41 gitti. Hop. Yine Parker'ı aldık. Adam dirildi karşımıza çıktı. <laughs> Parker 41 geldi yine. <laughs> Herif ne laf edecek ha. Ha bak yine. <laughs> Yine Parker. <laughs> Oğlum karmamız ne lan? Adamla karmamız birleşti. Ay Allah. Parker mı bu? Yok değil. <laughs> Ya buraya kurmuş. Ana ana kim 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 kim? Arkada arkada. Baba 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 baba. Seni sinsi şeytan. Bak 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 gözümüzün önünde kurdu ya. Neyse şansımıza robotumuz üstündeydi.
Baba baba baba, cesarete bak. Aa işte alev silahını ben size dedim. Bu arada bak, bunları mutlaka patlatın. Ne? Bak kazma nereye gidiyor? Bak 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 bak, ölecek, görüyor musunuz? Ben almasam oradaki o el bombasını görmüyor. Takım arkadaşımı kurtardım. Gözünüz açık olsun ha. Hıyar yukarı çıkıyor bakmadan önüne. Hadi be, ben onu aldım, o arkadan beni aldı değil mi? Güzel. Enemy UAV spotted, evet. Geliyor geliyor, bak bir. <laughs> Yine Parker aldık. <laughs> Oh. Parker ne? Karşımıza çıktı ya. Oo, oo, oo. Sağlam oturdu silah. Gel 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 gel. Hoppa. Hoppa. Var mı daha beyler? Gel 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 gel. Hop, silah sıcak. Hop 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 hop. Haydi. Son öldürüşü de yaptık. Oyunu kazandık. Çok zevkliydi be. Bu haritayı o kadar sevmiyorum ama güzel oyundu. İkinci olduk. Hiç önemli değil. Önemli olan keyif almak. Sakın umursamayın. Kazandınız, kaybettiniz, birinci oldunuz. Önemli olan keyif almak. Şimdi bu kutularla alakalı bir planım var. Sizlere yeni bir içerik tasarlıyorum. Bu kutuları biriktireceğim, biriktireceğim ve toplu bir açılış yapacağız. İçinden ne çıkarsa bakalım şansımıza. Arkadaşlar abone olun. Bundan sonraki içeriklerden ilk siz haberdar olun. Videoyu lütfen beğenin, paylaşın ve abone olduktan sonra da o bildirim zilini açın ki telefonunuza hemen bildirim gelsin, ilk siz izleyin. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.